Size merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Bedavacı Gamer. Bugün sizlere silinen mesajlarınızı okuyabileceğiniz mükemmel bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamamızın ismi arkadaşlar WAMR diye bir uygulama. Ee, şu an sizin gördüğünüz yere ben büyük bir ihtimal sansür eklemişimdir. Yani sansür koymuşumdur. Koymayam, koymamış da olabilirim. Evet, sansür koymuşumdur arkadaşlar. Şimdi ben denemek için kendime mesaj attım. Evet, öncelikle şunu göstereyim. Ee, Play Store'a gelip WAMR yazıp en üsttekine tıklayıp uygulamamızı açabilirsiniz. WhatsApp'tan kendime başka bir cihazdan mesaj attım ve bu mesajı arkadaşlar sildim. Ben bu mesajı silince bana bakın şuradan mesaj silindi diye bildirim geldi. Random bir mesaj atmışım. R R R T V V E C diye random mesaj atmışım. Bu uygulamadan bana bu mesaj silindi diye mesaj geldi arkadaşlar. Yani mesajını kurtardım diyor. Mesaj silinmiş ve bana bildirim geliyor ki bu mesajı işte karşıdaki taraf sildim diye, bakın mesajın silindi mesaj arkadaşlar şu altta yazıyor. Ondan sonra mesajı ayrıntılı bakmak için de daha uzunsa eğer mesaj, bu arada reklam girdi. Maalesef reklam girdi. Mesaj eğer daha uzunsa arkadaşlar mesaja tıklayıp bakın buradan silinen mesajlar kırmızı bir şekilde gösterilir. Bakın şuradan uzun bir metinse okuyabilirsiniz. Çok işe yarayan bir uygulama arkadaşlar. dört yüz abone için çok teşekkürler. Kanala abone olup video like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Telefonda ters döndü, dayanamadı. Görüşürüz.